Güneşli bir günden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. <laughs> Bugün farklı bir şey yapalım mı? Farklı ve farkında olarak.
Olarak.
Farklı bir şeyler yapmak çok önemli. Neden? Çünkü beynimizin genellikle sol tarafını kullanma eğilimindeyiz. Dolayısıyla sağ tarafını da kullanmak için hem de bedenimizin her iki tarafını da kullanmak için her zamankinin dışında bir şeyler yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü evdeyiz. Çok farklı şeyler yapamayabiliriz ama zaten küçük şeylerle başlamak çok önemli. Küçük adımlar çok büyük değişikliklere vesile oluyor. Bu anlamda mesela ne yapabiliriz? Hemen ilk aklıma gelen, evi süpürürken mesela sağ kolumuzu ağırlıklı kullanıyorsak bu defa diğer tarafa alalım, sol kolumuzu kullanalım lütfen. Her gün oturduğumuz sandalye ya da koltuk yerine yerimizi değiştirip oturalım lütfen. Dişlerinizi bir deneyin bakalım <laughs> fırçalarken. <laughs> Evet, sağ eliniz yerine sol ya da solu kullanıyorsanız sağ kullanın da bir fırçalayın bakalım neler olacak. Evet, çocuğunuza bir defa sarılıyorsanız iki defa sarılın bakalım. <laughs> Seni seviyorum deyin bakalım fazladan eşinize, sevdiklerinize. Aramadığınız arkadaşlarınızı bir arayın. Evet, lütfen fark edin, yeni bir şeyler size bulabilirsiniz. O kadar çok değişik olarak yapılabilecek gerçekten çok şey var. Evet. Güneşin altında 5 dakika duruyorsanız 10 dakika durun. <laughs> Evet. Daha, daha fazlası var. Sizler de bulabilirsiniz. Hatta yazarsanız aşağıya bulduklarınızı sevinirim ben. Evet, yeni bir şey, farklı bir şey yapalım lütfen. Böylelikle beynimizin her iki tarafını ve hem de bedenimizin her iki tarafını aktif etmiş oluruz. Bu da çok güzel, çok önemli. Çünkü bedenimiz de çok bilinçli ve bu şekilde hakikaten de bilincimiz açılır. Yani bilinç açılımına çok büyük katkısı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu yabana atmayalım. <laughs> Farklılık dedik, farkındalık diyelim şimdi de. Evet, ne kadar farkındayız dünyamızın. Bu güzel dünyanın bize olan katkısının. Hiç düşünmeden üzerinde koşup oynarken, gezerken, yürürken, uçarken, evim dediğimiz evimizi yaptığımız yer aslında neresi? Dünyamız değil mi? Bedenimiz ondan geldiğine göre anamız dediğimiz dünyamız ne kadar düşündük? İşte şimdi içerideyiz ve dünyamızı düşünmenin gerçekten de zamanı. Şimdi değilse ne zaman? Geç kalmadan, ki inşallah geç kalmadık, bir şeyler hala yapabiliriz. Bununla ilgili bir şey yaptırmak istiyorum. Evet, sevgili dünyamızı bir öncelikle fark edelim arkadaşlar. Ne kadar hor kullanmışız aslında, değil mi? Tabii biz derken geneli kapsıyorum yani. Tabii ki içimizde dünyayı çok seven, her zaman dikkat edenler vardı. Şamanlar gibi, <laughs> şaman gelenekleri gibi, geleneklerine bağlı ya da kendince dünyayı düşünen tabii ki çok insan vardı ki hala bu şansımız var.
Biz virüsten kaçarken dünya için virüs biz olmayalım. Sakın. Dünya geçmişte de kendiyle ilgili bir takım kararlar verdi tabii ki. Bazı ırkların yok olması, bazı hayvan nesillerin tükenmesi. Biz dünyada ne kadar kalıcıyız? Bizim neslimizin tükenmeyeceğini kim garanti edebilir? Evet, henüz şansımız varken bu şansımızı lütfen doğru yönde kullanalım. O halde dünyamızı fark edelim. Ne kadar aslında rahat kullanıyormuşuz değil mi? Ne kadar horda kullanmışız. Şu an örneğin evden çalışılıyor değil mi? İşte home office yapıyoruz. Benim gibi. <laughs> Ve en azından 2 gün evde çalışıyor olmak diyelim ki haftada 2 gün. Daha az benzin kullanımı, daha az benzin tüketimi, belki daha az araç ihtiyacı, daha az zaman. Velhasıl daha bu genişletilebilir. Hakikaten de bunları ama hiç düşünmüyorduk değil mi? Normalde hep alıyorduk, hep gidiyorduk, hep bir şeyler yapıyorduk. Hep bir koşturmacanın içindeydik. Küçük bir eşyamız kadar bile düşünmedik belki dünyaya ne oluyor diye bu esnada. Evet, şimdi işte dünya kendini fark ettiriyor. Hakikaten de dünyayı fark etme, bir farkındalıkla yaşama, geç bile kalıyoruz. Lütfen farklı bir şeyler yaparak başlayın. Farkında olarak devam edin. Evet, şimdi size birlikte dünya için güzel bir şey yaptıracağım. Eğer istiyorsanız öncelikle fark edelim kendimizi şimdi ve burada. Gözlerinizi kapayın lütfen. Güzel, derin bir nefes alın. Bir rahatlayın. Zihninizi boşaltın. Nefesinize odaklanın. Sevgili dünya, şu ana kadar sana bilerek ve bilmeyerek zarar verdiysem, üzdüysem, kırdıysam, isminizi söyleyebilirsiniz. Ben senden şimdi ve şu anda özür diliyorum. Lütfen kabul et. Seni seviyorum. Lütfen beni affet. Ve bana katkın olan her şey için teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, gökyüzünden, kozmostan, yaratandan, artık ne derseniz adını, sonsuz kaynaktan bedeninize doğru bir ışık aktığını düşünün. Tepe çakranıza bir ışık ya da nur tepe çakranızdan giriyor. Ve şimdi o ışığın aktığını hayal edin, düşünün.
Kalp çakranıza doğru ilerliyor. Ve şimdi kalp çakranızda dikkatinizi kalp çakranıza yoğunlaştırın. Ve çok sevdiğiniz birini düşünün lütfen. Bir kişi ya da bir olay, bir durum, bir yer fark etmez, bir çiçek. Çok sevdiğinizi düşünün. İşte karşılıksız sevgi. Karşılıksız sevgi frekansına geçiyorsunuz. Çok sevdiğiniz kişiye ya da her neyse düşündüğünüzde hissettiğiniz o sevgiyi şimdi kalbinizde hissedin ve büyütün. Şimdi tepe çakranızdan gelen ışıkla o sevgiyi kalp çakranızda birleştirin. Evet. Onu büyütün lütfen. O ışığı görün, hissedin, büyütün. Ve şimdi o ışığı kalbinizden auranıza doğru, bedeninize, oradan auranıza doğru genişletin. Auranıza doğru genişleyen bir ışık sarsın sizi. Sarıyor. Şimdi de bedeninizin, auranızın dışına doğru genişleyerek odanızı, bulunduğunuz mekanı kuşatıyor. Ve şimdi şehrinizi, ülkenizi iyice genişletin lütfen. Şimdi tüm dünyayı sarıyor, sarmalıyor. Evet. Lütfen görmeye çalışın, hayal edin, düşünün. Ve şimdi dünyanın ışıl ışıl parladığını, böyle yanan bir lamba gibi içten dışa, dıştan içe parladığını hayal edin lütfen. Ve o koşulsuz sevgiyle sarın dünyayı. Küçük bir çocuk olduğunuzu mesela, elinizde bir top olduğunu ve o topun dünya olduğunu hayal edebilirsiniz. Ve sımsıkı sarılın, şefkatle sımsıkı sarılın ona, bir annenin çocuğuna sarıldığı gibi sarılın lütfen. Ve o koşulsuz sevgiyi, o ışığı aktarın ona. O kadar güzel bir his ki, gerçekten harika bir şey. Sımsıkı sarılın ve şimdi o halde biraz kalın. Ve bunu gün içerisinde ya da aklınıza geldikçe zaman zaman yapın lütfen. Evet, şimdi o hali hissettikten sonra, dünyayı ışık içinde tuttuktan sonra, şimdi yavaşça kalbinize, kalp çakranıza doğru dönün. Bulunduğunuz odaya gelin.
Evet ve şimdi hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Evet arkadaşlar. <laughs> Dünyaya o kadar güzel bir katkı oldu ki her birinize ben de çok çok teşekkür ediyorum. Dünyayı sevelim lütfen. Farkında ve farklı bir yaşam için güzel bir başlangıç olsun bu. Evet, her gününüz birbirinden güzel, mucize ötesi olsun sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.